Çocuğunuz sık sık hasta mı oluyor yoksa bağışıklık sistemi ile ilgili bir sorun mu var diye merak ediyorsanız doğru videoya geldiniz. Bugün selektif IgA eksikliği hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatmaya çalışacağım. Az önce de söylediğim gibi selektif IgA eksikliği bağışıklık sistemimizin önemli bir parçası olan IgA antikorunun eksik ya da düşük seviyede olması durumudur. IgA dediğimiz şey özellikle solunum yollarımız ve bağırsaklarımız gibi vücudun dış dünyaya temas eden bölgelerinde enfeksiyonlara karşı ilk savunma hattını oluşturur. Yani bir ülkenin sınır karakolu neyse IgA antikoru da budur. Bu eksiklik çocuklarda genellikle tekrarlayan enfeksiyonlar, alerjik hastalıklar veya bazen hiçbir belirti olmadan da karşımıza çıkabiliyor. Peki ne kadar yaygın? IgA eksikliği toplumda en sık görülen immün yetmezliklerden birisi olup her 500 kişiden bir tanesinde rastlanır. Peki hangi belirtilerle kendini gösteriyor? Anne ve babaların en çok dikkat ettiği belirtiler arasında tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonları, sürekli ishal ya da bağırsak enfeksiyonlarının olması, ciltte ya da vücutta alerjik reaksiyonların çok sık görülmesi, sinüzit, zatürre ya da orta kulak iltihabı gibi ciddi enfeksiyonların sık sık görülmesi şeklinde kendini gösterecektir. Bazı çocuklarda ise bu eksiklik hiçbir şekilde bir belirtiye neden olmaz. İşte bu yüzden erken teşhis oldukça önemlidir arkadaşlar. Peki tanı süreci nasıl işliyor? Neler yapmamız lazım tanısını koymak için? Aslında tanısı çok basit. Tanı genellikle çocuğun sık enfeksiyon geçirdiğinde yapılan kan testlerinde ortaya çıkabilir. IgA seviyesinin düşük veya tamamen eksik olduğu görülür. Ancak tanı koyarken IgA eksikliğinin başka bağışıklık sistemi sorunlarıyla karışmaması için detaylı bir değerlendirme de yapılması gerekir. Çocuk uzmanı veya eğer çocuk uzmanınız bu konu hakkında yeteri kadar bilgiye sahip değilse alerji ve immünoloji doktorunun rehberliğinde bir adım atarak belli bir seviyeye ulaşır. Tanı konulduktan sonra selektif IgA eksikliği ya da kombine immün yetmezlik gibi farklı bir şey çıkarsa da gene her durumda bir alerji immünoloji doktoruna bağlanır ve o şekilde takibe devam edilir. Peki tanısını koyduk. Tedavide neler yapacağız? Ne yazık ki selektif IgA eksikliği için spesifik bir tedavi yok. Ancak enfeksiyonları önlemek ve bağışıklık sistemini desteklemek için birçok farklı adım atılabilir ve bu konuda insanlar bilgilendirilerek çocukların daha az enfeksiyonla mücadele etmesi sağlanabilir. İlk önerim çocukların aşıları eksiksiz yapılmalıdır. Özellikle grip ve zatürre aşıları kritik öneme sahiptir. Çünkü burada en fazla enfeksiyon geçiriyor. İkincisi, tekrarlayan enfeksiyon durumlarında gerekirse kısa süreli antibiyotik tedavisi de uygulanması düşünülebilir bu çocuklarda. Üçüncü önerim sağlıklı beslenme ve düzenli uyku. Çünkü bağışıklık sistemini güçlendirmek için sağlıklı beslenme ve düzenli uyku, özellikle temiz içerik gıdanın tüketilmesi oldukça önemlidir arkadaşlar. Dördüncü önerimiz ailelere alerjik reaksiyonların takibi ve bağışıklık sistemini zorlayacak faktörlerden kaçınma konusunda eğitim verilir. Mesela baba sigara içiyorsa içmez, ona göre bir önlem alır. Ya da anne abartılı şekilde deterjan kullanıyorsa, bir irritan madde kullanıyorsa bunların önüne geçer. Ya da abartılı şekilde parfüm kullanıyorsanız çocuğunuz yanındayken ya da çocuğunuz etraftayken bunu yapmazsınız. Kapalı ortamlarda hiçbir şekilde bu sürece girmezsiniz. Ya da bir ortama girdiğinizde ortam fazla kokuyorsa veya bir şekilde çocuğunuzun hasta olacağını düşündüğünüz bir ortamsa burası, çocuğunuzu oraya götürmek konusunda bir kez daha düşünürsünüz. Ailelere öneriler ve sıkça sorulan sorular hakkında Birkaç tane cevap vereceğim. Sonrası artık videoyu kapatmaya çalışacağım. Çocuğun büyüdükçe bu durum düzelir mi diye bazı arılarım soruyor. Evet, çocuklarda yaşla birlikte belirtiler azalabilir ve bağışıklık sistemi kendini dengeleyebilir. Bu mümkün. Çok sık gelen sorulardan bir tanesi, diğer çocuklardan daha fazla korunmalı mı? Yani bir tecrit sürecine sokmalı mıyız? Hayır arkadaşlar. Çocuğumuzu diğer çocuklardan izole etmek yerine enfeksiyon riskini azaltacak önlemler almak daha doğru. Ve düzenli olarak hijyen ve iyi bir yaşam tarzı büyük fark yaratacağını da unutmayın. Ve floranın geliştirilmesi zaten söylediğimiz gibiydi. Floranın geliştirilmesi belki de en önemli hikaye diyebiliriz burada. Peki son olarak ne söylemek istiyorum? Bugün selektif IgA eksikliği hakkında kısaca notları ele almaya çalıştık. Eğer çocuğunuzda bu belirtiler varsa, yani sık geçirilen üst solunum enfeksiyonları ya da ağır enfeksiyonlar, sık geçirilen bağırsak enfeksiyonları varsa bir uzman görüşü almayı ihmal etmeyin. Sorularınızı yorumlara yazabilir ve daha fazla içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.